Bilirim, affetmek hep zordur. Hayatta herkes hata yapar ve herkes ikinci bir hakkı, şansı hak eder. Genelde kendi hatalarımıza kılıf uydurmak, başkalarının hataları için geçerli bir sebep yaratmaktan daha kolaydır. İşin doğrusu, başkaları için olduğu kadar kendimiz için de yüksek beklentilere sahibiz. Affetmek, herkesin hata yapabileceğini anlamaktır. Yalnızca cesur olanlar affetmeyi bilir. Bir korkak ise asla affetmez. Doğasında yoktur çünkü. Affetmek zamanla sizi özgürleştirir. Bir sır söyleyeyim sana. Olur da bir gün affetmek zorunda kalırsan, o kendini affedemeyecek kadar derin yaralar açan biri olmasın. Bilesin ki öfke ve intikam arzusunun acısını kin ve pişmanlıkla birlikte içinde taşıyan sensin. Ancak affettiğinizde bütün bu kötü duygular yok olur. Bu yüzden affetmek büyüklüktür. Her şeyden önce, hele ki affettikten sonra affettiğin her şey için kendini affetmek daha da zordur. Bu arada sürekli hata yapanı sürekli affetmek, hata yapmayana karşı da haksızlıktır. Affetmek bir taraftan kendini de sevmek demektir. Olanları unutmaksızın affetmek, affetmek değil, onun adı da boş vermektir. Affettikten sonra insan kendini sorgular. Acaba doğru mu yaptım diye. Bu yüzden zor zanaat affetmek. Hele bir sabret. Sonucunu bekle ve gör. Ve en önemlisi affet, affet ama her şeyden önce kendini affet.